Bu kapşonu ta lisede giyiyordum. Bak o günler aklıma geldi.
Evet. Duygulandınız.
Şu an giyemeyeceğim, ne yazık ki çıkarmak zorundayım. Havalar bir kere bir ısınmaya başladı. Afrika'dan internette okudum. Afrika'dan sıcak hava dalgası geliyormuş. Zaten bu kodumun Afrika'sından ya sıcak hava dalgası gelir ya Ebola gelir. Karabüklü arkadaşlarımız daha iyi bilir. Daha sabah, daha sabahın erken saatlerinde dostlarım. Sabahın erken saatlerinde nereye gidiyorum acaba? <laughs> Kamyon devrilmiş. O değil, öyle değil. Neyse işte hasta baktık falan biliyorsunuz zaten. Aa, hasta. Yemekhaneye dostlarım otuz T, otuz T L olmuş. yirmi bir T L idi, otuz T L olmuş. Yani Katülü arkadaşlarım yemekhaneye dokuz lira daha fazla dom alacak demektir. <laughs>
Olmuş gibi.
Yemekhaneyi protesto ettik. Sık bakalım, sık bakalım. Biber gazı sık bakalım.
Sık bakalım, sık bakalım, biber gazı sık bakalım.
Önce e, sınava çalışıyordum. Tek başıma sınava çalıştım. Onun da görüntüleri gelsin. Herkes gider, biz kalırız.
Kalırız. Biz Galatasaraylıyız.
Sonra sıra bana geldi. E, hasta bakma sırası. Neyse. E, daha hasta perküsyon, daha ağrım var dediği dakika hastayı elimden aldım. Biliyor musun, benim kalemimi kırdılar.
Ben Mehmetçiyim, sikerim ben ha. Ne yaptın?
Ee, şimdi tavukları attım.
He?
Mantarları attım.
He?
Mantar suyunu bıraktım.
Sonra dostlarım çok ilginç, her türlü ilginç. Yani e, bütün N P C'ler bugün oradaydı. Mesela bir tane tebliğci geldi. Kapıdaki
Karışma sen gibilerin.
güvenlik ablalarla şey yapmış. Neden başınızı kapatmıyorsunuz demiş. Sonra çıkmış bir tane öğrenciye de yanacaksın demiş. <laughs> Yavaştan havada kararmaya başladı. Yarın dostlarım çok epik olacak. Aranızdan bir tane takip abonemiz bana Instagram'dan ulaştı. Yarın onunla video gelir. Aynen bir video çekeriz. Ee, buluşma, takip, takipçi videosu. İlk takipçi, ilk takipçi videomuz olacak dostlarım inşallah.
Amına koyayım Ankara.
Ankara'dan misafirlerim gelmiş. İlle çay içecek dediler. Buradan gördün.
Evet.
İzliyorsun.
Evet, sıkı takipçiniz.
Sevi- seviyorsun videoları.
Evet.
Bırak, bırak bu işleri.
Ya bırak lan bu işleri!
Şu an takipçimiz Hülya ile çok eğleniyoruz. Onun dışında beni tenha tenha yerlere getirdi. Ee, öncelikle buluştuğumuz anda beni bıçaklamadığı için ona çok teşekkür ediyorum.
Daha dün tanıştığım adamdan sigara falan almalar falan filan, yani siz böyle şeyler yapmayın da. <laughs> Dedi vişneli mişneli falan filan falan filan. Ben de hayatımda görmedim ya. Görmemiş gibi. Sigara içişim havalı.
Çok.
Çok havalıymış.
Çok.
Şu an dudağımda ve ön dişlerimde aşırı bir tatlı bir tat var. Gerçekten güzel. Hani ben dumanından içime çekince tat gelir diye düşündüm. Yok ya. <laughs> Dumanı güzel değil. Gerçekten dumanı dile çekince kötü oluyor ama. Ya bunu çekmese miydik annem şimdi neyi yaptım falan filan demesin. Nusret yapayım mı bir de?
Tamam yeter.
Şey, şeyde yapalım mı? Neydi onun adı? Bir tane film var ya kızın arkasında. Böyle of, of onu yapalım.
Ha.
İkinci deneme. Bir daha.
<laughs> Durdurmuyorum, sen devam et.
Bir de yere atmıyoruz. Çünkü biz hayvan değiliz.